MEB 3 adım AYT Fizik Kampı 7. günde devam ediyor. İtme ve çizgisel momentum. Sürtünmelerin ihmal edildiği yatay düzlemde hareket eden MK ve ML kütleli cisimler esnek çarpışma yapıyorlar ve çarpışmadan sonra cisimler hareket yönlerine göre bu şekilde dağılıyor diyor. Bize kütleler oranını sormuş. Arkadaşlar yatayda ve düşeyde ayrı ayrı momentum korunumu yapmamız lazım. Şimdi burada herkes yatayda bakın. O zaman bizim düşey kısmı için momentumumuzun sıfır olduğunu görebiliyoruz. O zaman çarpıştıktan sonra da sıfır olacaklar. Nasıl olurlar? Bakın arkadaşlar şunu yazayım. ML çarpı 20 kök 3 çarpı sinüs 30 yukarıya. MK çarpı 20 çarpı sinüs 60 da aşağıya. Bunlar birbirlerine eşit olsunlar ki düşeydeki momentumumuz sıfır yapsın. Hemen bir daha yazayım. ML çarpı 20 kök 3 çarpı sinüs 30 1 bölü 2 eşittir. MK çarpı 20 çarpı sinüs 60 bu da kök 3 bölü 2. Kök 3 ile 2, kök 3 ile 2, 20 ile de 20 gitti. Arkadaşlar MK ile ML birbirine eşit çıktı. Dolayısıyla cevap 1 C seçeneği olacak arkadaşlar. Sürtünmelerin ihmal edildiği düzlemde kütleleri M ve 2M olan cisimler sabit hızlarla hareket etmekteler ve O noktasında çarpışarak kenetlenmekteler diyor. Ortak kütlenin hareket yönü. Arkadaşlar yatayda olan M kütleli buraya gelmek için 4 birim, 2M kütleli ise 3 birim atlatmak zorunda. Yani o kadar yol alacaklar. O zaman yatay momentumumuz 4MV kabul edersem, yani 4 birime 4V, 3 birime 3V dedim. O zaman yukarıya doğru da 2M çarpı 3V'den 6MV kadar momentum yapar mı? Yani şunu söyleyeceğiz. 3 yukarıya gideceğim. 2 sağa. Bakın 2 sağ, 3 yukarı. O zaman ne oldu vektör? 2 yönünde olmuş oldu arkadaşlar. 50 gram kütleli bir mermi tavana yeterince uzun iple bağlanmış 950 gram, gramlar biraz sıkıntı. Arkadaşlar 950 gram 0.95 kilogram yapar. 50 gramsa 0.05 kilogram yapar. Tamam, onları kullanacağız.
Hareketsiz takoza çarpıp saplanıyor diyor. Buna göre ortak kütle en fazla kaç metre yükselir? Arkadaşlar mermi gelecek, kalasa saplanacak ve kalas ne kadar yükselecek diye soruyor. Şimdi başlayalım. Momentum korunur. İlk momentum son momentum eşit olacak. İlk momentum sadece merminin momentumu. 0.05 çarpı 200 artı 0. Neden? Kalas hareketsiz. Şimdi 0.95 kalas artı 0.05'te mermi, yani 1 kilograma dönüştü arkadaşlar. Çarpı ortak hız. O zaman 1, 2, 0 buraya gelse ortak hızımız ne çıkar? 10 metre bölü saniye çıkar arkadaşlar. Evet. Artık kütlesi 1 kilogram olan 10 metre bölü saniyelik hızla bir kalasımız var. Bu ne yapacak? Bu kinetikte yükselecek. Yani 1 bölü 2 m v kare kadar kinetik enerjimiz m g h kadar potansiyele dönüşecek. Şimdi herkesi yerine yazayım. 1 bölü 2 kütlemiz 1, hızımız 10'un karesi 100 eşittir. Kütlemiz 1, G'miz 10, H'ın ne olduğunu da bilmiyorum. Arkadaşlar şu 10 ile 100'ün bir tanesi gider. 2 ile de 10 gitmiş olsa H eşittir 5 metre çıkar. Yani bu kalas 10 metre bölü saniyelik hızla giderken en fazla 5 metre yükselebilirmiş. Kütleleri sırasıyla M, 2M ve 2M olan K, L, M cisimleri sürtünmeleri ihmal edildiği yeterince uzun yatay düzlemde merkezleri aynı hizada olacak biçimde yerleştirilmiştir. K ve L cisimleri şekildeki gibi sırasıyla 2V ve V hızlarıyla birbirlerine doğru fırlatılırken M cismi hareketsizdir diyor. Tamam, her şey hoş duruyor. Cisimler arasındaki çarpışmalar merkezi ve esnek olduğuna göre, yani çarpışıp ayrılacaklar. Tüm çarpışmalar sonrasında K, L, M cisimlerinin son hız büyüklükleri ne olur diye soruyor. Arkadaşlar burada şu soruyu sorun kendinize. 1. Çarpışmada kütleler eşit mi? Kütleler eşit mi? Kütleler eşitse karşılıklı hızlar değişilir. 2. Acaba momentum büyüklükleri eşit mi? Eğer eşitse o zaman da ne yapar? Herkes olduğu gibi geri döner. Şimdi kontrol edelim. Burada bakın. Önce K ve L çarpışacak.
Kütleler eşit mi? Hayır. Peki momentum büyüklükleri? Evet eşit. 2mv'ye 2mv. O zaman hiçbir şey olmamış gibi herkes ne yapacak? Geriye dönecek. Yani K cismi geriye eksi 2v hızla dönecek. O zaman L cismi de arkadaşlar geriye V hızıyla dönecek. Şimdi bu tarafta işim biter. Arkadaşlar sırada L'nin yeni haliyle M var. Şimdi bu duruyor. Evet. Bu da 2M kütleli de V ile geliyor. Bakın arkadaşlar bu V ile geldi. Bu da duruyor. Kütleler eşit mi? Evet. 2M'e 2M eşit. 2M'e 2M eşitse arkadaşlar ne yaparlar? Kütleler eşitse karşılıklı olarak hızları change ederler, değiştirirler. O zaman bizim L'miz artık dururken M'miz ileriye doğru V ile gitmeye başlar. Yani 2V, 0 ve V gibi bir şey arayacağız. O da nerede var? D seçeneğinde var arkadaşlar. ÖSYM böyle soruları sever. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda 5 kilogram kütleli cisim 40 metre bölü saniye hızla düşey yukarı yönde atıldıktan 3 saniye sonra, arkadaşlar 40 atılmışsa 3 saniyede hızın ne yapar? 40'tı, 30, 20, 10. 10 kalacak. Yani patlama anında yukarıya doğru 10'luk hızımız var. Evet, toplam kütle de 5 kilogram. Tamam, bu dursun bakalım. Bize K ve M parçacıklarının kütlelerini ve patlama sonundaki hızlarını vermiş. Buna göre diyor üçüncü parçanın hızı acaba ne olmalı? Şimdi arkadaşlar bunun momentumu 50 kere 1'den 50. Bakın şu çizdiğim vektör 50. Yukarıya olan 37'nin karşısı 30. Sola doğru olan 40. 3, 4, 5 yaptım. Şimdi 20 kök 2. 2 ile çarpsam 40 kök 2. Açı 45 derece olduğuna göre 40 burada, 40 da burada şeklinde olacak arkadaşlar. O zaman ne oldu? Farkındaysanız sola ve sağa olanlar birbirlerini nötrledi. Çok güzel. Arkadaşlar burada dikkat ederseniz patlama anında yukarıya 5 kere 10'dan 50'nin olması gerekiyor. Bizim patlamadan sonra 30 bunda, 40 da bunda, 70 var. O yüzden üçüncü kısmın arkadaşlar aşağı doğru 20'lik bir momentum olması gerekiyor.
Bir daha söyleyelim. Toplamda patlamadan sonra yukarıya 70 var. Aşağıda 20 olsun ki en baştaki 50'yi bulalım. O zaman kütlemiz 2 kilogram olduğuna göre hızımız da 10 metre bölü saniye olmalı ki aşağı doğru 20 yapsın ve en başı gerçekleştirmiş olalım. Sürtünmelerin ihmal edildiği düzenekte özdeş KLM cisimlerinden 10 metre uzunluğundaki ipe, ipin boyu 10 metreymiş arkadaşlar, bağlı K cismi verilen konumdan serbest bırakılıyor. K, L'ye, L de M'ye çarpıyor. Kütleler eşit, hızlar değişecek. Tamam, olay bu kadar. Şimdi 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı 5 metre midir? Evet. O zaman buraya ne kalır? Yani şuraya ne kalır? 5 metre kalır arkadaşlar. Yani K için potansiyel enerjimiz aşağı indiğinde kinetiğe dönüşecek. Şimdi potansiyel enerjimiz M, G, H. Kinetik enerjimiz 1 bölü 2 M V kare. O zaman M'ler birbirlerini götürürse arkadaşlar V karemiz 100, V eşittir 10 metre bölü saniye. O zaman şöyle oldu bakın. K, L. Bunun hızı 10'du, bunun hızı 0. Şimdi ne olacak? K duracak ve L ileriye 10'la fırlayacak. Ve gidecek duran M'ye çarpacak. Şimdi ne olacak? Bu sefer de L duracak. M bu sefer 10'la gitmeye başlayacak. O zaman M'nin son hızı da C seçeneğindeki gibi 10 metre bölü saniye olacak arkadaşlar. Bir buz pateni eğitmeni kütlesi kendisinden küçük olan öğrencisi ile bir tane buz paten hocası çizdim. Bir de kütlesi kendinden daha küçük olan öğrencisini. Yan yana duruyorken öğrencisini itmiş, evet, ve zıt yönlerde hareket etmişlerdir. Çok güzel. Bu olayda öğrencinin niceliklerinden hangilerinin değeri eğitmeninkine göre daha büyüktür diyor. Birbirlerinden ayrıldıktan hemen sonra yere göre hızı. Evet arkadaşlar, bu küçük kütleye sahip olduğu için momentum korunumundan daha büyük bir hız kazanacak. O zaman bir doğru. Birbirinden ayrıldıktan hemen sonra yere göre momentumu. Arkadaşlar momentumları bir kere eşit olamaz. Momentum büyüklükleri eşit olabilir mi? Olabilir. Ama momentum dediği için ben bunu doğru alamam ki zaten daha büyüktür diye sormuş. Evet, hiç alamam. 2 yok. Eşitler. Büyüklük olarak eşitler.
Kendisine uygulanan itme kuvveti. Arkadaşlar bu öğretmen öğrenciyi I ile itmişse aslında kendi de I ile itilmiştir ters tarafa. İtme aynı anda gerçekleştiği için F çarpı T'den, yani süre de aynı, etkileşim süresi de aynı. Bunların vektörel olduğu için itmeleri eşit değil, itme büyüklükleri birbirlerine eşit ama daha büyük müdür diyor. Hayır değil. O yüzden cevabımız yalnız 1 olacaktır arkadaşlar. Bir çarpışma testi için cansız manken emniyet kemeri takmadan otomobilin sürücü koltuğuna yerleştirilmiştir diyor. Bu otomobil yatay bir yolda onluk hızla giderken duvara çarptığında 0.1 saniyede durabilmektedir. Bu esnada kütlesi 80 kilogram olan manken direksiyonun kollarına uyguladığı tepki kuvveti ve vücuduna etken sürtünme kuvvetleri yardımıyla durabilmektedir diyor. Ortalama itme kuvveti kaç Newton olmalıdır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi burada itme momentumun değişimine yol açmıştır. İtmemiz F çarpı T. İşte bunun sayesinde de momentumumuz ne olacak? Değişecek. Şimdi bizden istediği kuvvet F. Süremiz 0.1 saniye. Peki mankenin kütlesi 80. Arabanın hızı 10. O zaman 800 yapar. F'miz arkadaşlar 8000 Newton olmalıdır. En az. Cevabımız D seçeneği olacak. Son dönemlerde popüler olan yine bu soru karşımızda. Sürtünmesiz yatay bir ray üzerinde sabit hızlarla hareket eden K ve L cisimlerinin bir andaki hareket yönleri ve konumları şekil 1'deki gibidir. P'de çarpışıyorlarmış. Sonra ikinci görüntü oluşuyormuş. Kütlelerin oranında ne oluyor diyor. Arkadaşlar şuradaki çizdiğim çizgiye dikkat edin. Bakın cisimlerin buraları çarpıştı değil mi? Evet. O zaman bu 3 birim geldiğine göre hızına 3V, bu da 1 birim geldiğine göre hızına 1V diyeyim. Şimdi çarpıştıkları yer 1 birim ilerledi, bunun ise 2 birim ilerledi. Momentum korunacak. O zaman çarpışmadan önceki momentum çarpışmadan sonraki momentuma eşit olacak. Çarpışmadan önce MK çarpı 3V eksi ML çarpı V. Çünkü ters tarafa gidiyor. Eşit olacak. Şimdi MK çarpı eksi V Artı ML çarpı 2V. ML çarpı 2V. Şimdi 3MK burada var. Bir tane de buradan gelse 4 tane MK çarpı V olur. 2 tane MLV burada. Bir tane de öbür tarafa geçmiş olsa 3 tane ML çarpı V olur. V'ler birbirlerini götürecek olursa MK bölü ML oranımız da 3 bölü 4 yani C seçeneği olur arkadaşlar. Doğrusal bir yolda başlangıçta durgun haldeki K ve L cisimlerine uygulanan net kuvvet zaman grafiği şekildeki gibidir diyor. T süre sonra K ve K cisminin momentumunun büyüklüğünün L cisminin momentumunun büyüklüğünün oranı nedir diye soruyor. Arkadaşlar şurada FT grafiğinin altında kalan alan bize delta P'yi yani momentum değişimini verir. Şimdi ikisinin de ilk momentumu sıfırsa bakalım altta kalan alanlar ne kadar değişim meydana getirecek. Arkadaşlar kırmızıyla gösterdiğim K'nın aldığı alan bu. Şimdi aynı şekilde L'nin aldığı alan da bu değil mi? Yani her ikisi için de alanlar eşit arkadaşlar. Alanlar eşitse momentum değişimleri de dolayısıyla son momentumları da birbirlerine eşit olacaktır arkadaşlar.